Merhaba arkadaşlar. Efendi kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat. Bugün sizlere Minecraft'ta nasıl mod yapıldığını göstereceğim. Bir basit moddan başlayacağım. Yorumlara yazın. Ee, mesela deyin işte bu, bu modu tanıt. Sonra bu modun nasıl, nasıl indirildiğini göster bana. Tek tek söyleyin. Sonra modun e, modun e, sitenin ismini tek tek yorumlara yazacağım. E, ve bir de Forge yapmanız gerekiyor. Forge'u da yapacağım. Eğer sorun yaşarsanız yorumlara yazın. Ben de size yardımcı olacağım. Şimdi ilk başta Forge'u indirmemiz lazım. Ve Java'ya ihtiyacımız var. Minecraft'ı indiriyoruz. Sonra da Forge'u indiriyoruz. Şimdi sana nasıl Forge'un indirildiğini, nerede indirildiğini size tek tek göstereceğim. Burada bir e, not defteri kurdum. Göstereceğim size nasıl olduğunu. Ver, işte bu e, yaptığım modun linki. Bu da Java, yaptığım Forge'un linki. Şimdi yaptığım Forge'un linkini şuraya yapıştırıyorum. Yapıştırdım. Burada bekliyorum. iki saniye, bir saniye. Burada şimdi bekleyeceğiz. Burada gördüğünüz gibi Download iki nokta sekiz. Böyle bekliyorum. İndirmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Ve işte indirdikten sonra böyle bir e, program Forge bir nokta yedi on programı geliyor. Şimdi gördüğünüz gibi indirildi. Tabii ki ben göstermeyeceğim size şu an. Çünkü burada indirdim. Forge'a basıyorum. Evet diyorum. Burada e, Welcome to Simple Forge Installer Forge on nokta on üç nokta iki bin iki yüz doksan bir yazıyor. Install Client yazıyor, yapıyoruz. Ok'a basıyoruz. Sonra bekleyeceğiz. Gördüğünüz gibi hemen geldi. Successfully installed, yani e, indirilmenin tamamlandığını bize söylüyor ve OK'a basıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık Forge oldu. Yani Minecraft açtığımız zaman bir nokta yedi nokta on Forge yazacak. Gördüğünüz gibi, bekleyin göstereceğim size. Gördüğünüz gibi normalde mesela bir normalde mesela bir nokta yedi nokta on çıkar. Mesela gelin bir nokta yedi nokta on gördüğünüz gibi. Şimdi buradan bir nokta en alta iniyoruz ve Forge'u görüyoruz. Forge'a basıyoruz. Save profile diyoruz ve direkt oyuna başlıyoruz. Ama ilk önce de modu indirmemiz gerekiyor. Yeniden e, not defterine gelip modu burada gösterdim. Sonra buraya gelip C T R L V yapıp Enter'a basıyoruz. Mod Minecraft diye bir sene indirdim. Onu da söyleyeyim.
Ee, bakın gördüğünüz gibi mod HoloInventory modu. İşte mesela chest'e baktığımız zaman chest'in içinde neler olduğunu tek tek görebiliyoruz. Mod bu. Biraz basit bir mod. Tabi size yani daha iyilerini göstereceğim tek tek. Chest. Sonra e, ne bileyim huni. Sonra furnace. Onların hepsi tek tek var. Şimdi buradan e, işte bir altı dört, bir nokta yedi nokta iki. Şimdi biz e, for bir nokta yedi nokta on indirdik modumuzu çünkü Forge'umuz böyleydi. Bakın şurada da gösteriyor. E, şimdi biraz beklememiz lazım. Yeniden bir nokta yedi nokta on. Biraz bekleyeceğiz. Biraz bekleyelim arkadaşlar. Bakın o arada bakın modu da şöyle göstereyim. Bu mod. Evet arkadaşlar, internette bir sorun oldu galiba. Yeniden bir girelim. Evet arkadaşlar, galiba internette bir sorun oldu. Ama zaten orada direkt indir tuşu bas var, var. Orayı basıp direkt e, indiriliyor şuraya HoloInventory modu. Sonra şimdi yüzde yüz update data'ya gireceğiz. Up data giriyoruz. Buradan nokta Minecraft. Buradan mod kısmı bazı kişilerde olmayabilir. Bende de yoktu. Ben indirdim. Siz de aynı şekil mods'u açıp buraya bu dosyayı koyun. Sonra kapatıyoruz ve Minecraft'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft açıldı. Şimdi e, Forge'u da seçtik ve basıyoruz. Birazdan gelecek Minecraft. Gördüğünüz gibi Minecraft geldi. Buradan buradan mods, e, mods'a bakalım. Gördüğünüz gibi HoloInventory modu. Bir dakika, bir sesleri sesi kısayım. Gördüğünüz gibi mods'ta HoloInventory modu böyle bu şekilde done diyelim. Single player ve girelim bir bölüme. Benim önceden kurduğum bir bölüm. Ee, şimdi chest'e item koy koyalım. İlk. Buradan item koyalım. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi chest'teki olan itemları tek tek gösteriyor. Bu basit bir mod. İsterseniz başka modlar da yapabilirim. Yorumlara yazın. E, mod tanıtımı da yapacağım tek tek. Şimdi ben size sadece nasıl olduğunu göster gösterdim. Basit bir modun nasıl kurulduğunu gösterdim. E, yoruma e, izlediğiniz için teşekkür eder, ederim arkadaşlar. Bir videomuz daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Sizi seviyorum. Bay bay.